Jimmy Hernandez, GTA San Andreas oyunu karakteridir. Crash olarak bilinen iyimser polislerden birisidir. Frank Tenpenny ve Eddie Pulaski onu yanlarına çeker. Ana karakter Carl Johnson Los Santos'a vardığında CJ'yi arayarak takipte olduğunu ve şehirden ayrılmaması gerektiğini söyler. Tenpenny ve Pulaski onu polis memuru Ralph Pendlebury'yi öldürmesi için zorlar. Çünkü Pendlebury onların işlediği kirli işleri biliyordur ve Tenpenny'yi bu konuda tehdit ediyordur. Tenpenny ve Pulaski'nin baskılarına dayanamaz ve tetiği çekerek Pendlebury'yi öldürür. Aslında The Crash'i hiç sevmemektedir. Bu yüzden gizli olarak resmi makamlara bilgi vermektedir. İlerleyen zamanlarda Tenpenny ihanetinin farkına varır. Las Brujas adlı terk edilmiş bir kasabada Tenpenny kafasına kürek ile bir tane geçirir ve Hernandez bayılır. Daha sonra ayılır ve Pulaski'ye saldırmaya çalışır. Fakat Pulaski onu ateş eder ve Hernandez CJ'nin kazdığı mezara düşerek hayatını kaybeder.